Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. 5. sınıf Fen Bilimleri dersimizin 7. ünitesine başlıyoruz. Bugünkü konumuz elektrik devre elemanları. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Basit bir elektrik devresindeki devre elemanlarını tanıyacağız. Devre elemanlarını sembollerle göstereceğiz. Devre elemanlarında sembol kullanmanın neden önemli olduğunu göreceğiz. Basit bir elektrik devresi kuracağız. Ve son olarak da devre şeması çizmeyi öğrenip konumuzu bitireceğiz. Peki başlayalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, ekrandaki işaretlerin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bakın burada bazı işaretler, semboller var. Bunların ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Bakın buradaki arkadaş biliyormuş. Ben biliyorum ve elektronik eşyaları da bu şemalara göre tamir ediyorum diyor. Demek ki bu şemalar önemli. Burada kullanılan semboller önemli arkadaşlar. Peki bilim insanları neden bu şemalara ihtiyaç duyuyor olabilir? İşte bugün bunun sebebini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi daha önceki derslerden hatırlarsanız arkadaşlar basit bir elektrik devresini kurmayı öğrenmiştiniz. Peki öğretmeniniz muhtemelen size şunu söylemiştir. Bu basit elektrik devresini defterinize çiziniz. Ve siz de çizdiğinizde muhtemelen böyle bir şey olmuştur. Peki şimdi size sorum şu. Bunu çizmesi 1. Zor, 2. Uzun sürmüyor mu? Yani bunu çizmek 2 saat böyle şey yapmak uzun ve zor sürüyor. Peki arkadaşlar aynı basit elektrik devresini şu şekilde semboller kullanarak çizsek daha kolay olmaz mıydı? Bence gayet kolay olurdu. Peki arkadaşlar şimdi gelelim başka bir soruya. Şimdi tamam sembolleri kullanalım. Peki ya herkes kendi sembollerini uydurursa ne olur o zaman? O zaman işler karışır. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela lamba var. Lambaya ben böyle çizdim. İşte Ahmet böyle çizdi, Ayşe böyle çizdi. İşte anahtar var. Ben böyle çizdim. İşte Mehmet böyle çizdi. Ali böyle çizdi. Herkes farklı bir şekilde çizerse yine bir karışıklık olmaz mıydı? Emin olun olurdu. Bu çizimler farklı kişiler tarafından farklı olarak algılanabilirdi arkadaşlar. Yani ben mesela bunu ampul olarak algılarım. Başka biri bunu anahtar olarak algılar. Bu yüzden bunun ortak bir dilin olması gerekiyor. Bilim insanları da devre elemanlarında farklı sembollerle çizilmesini engellemek için, yani herkesin farklı farklı çizilmesini engellemek için ve de tüm dünyada ortak bir dil oluşturmak için devre elemanlarını gösteren semboller belirlemişler. Yani demişler ki bütün dünyada bu devre elemanının sembolü bu olsun. Mesela ne olsun? Arkadaşlar bütün dünyada lamba demiş bu olsun. Bütün dünyada pil bu. Bütün dünyada da açık anahtar bu olsun demişler. Kapalı anahtar bu. Bağlantı kablosu da bu şekilde. Yani arkadaşlar belirlenmiş. Dünyanın neresine giderseniz gidin sembollerin bu şekilde olması gerektiği bilim insanlarınca belirlenmiş.
Radyolar, televizyonlar, bilgisayarlar, çamaşır makineleri gibi pek çok elektronik aracın da devre şemaları bulunur. Bakın şu gördüğünüz bir radyo devre şeması. Yani bunu nereye giderseniz gidin arkadaşlar, dünyanın neresine giderseniz gidin devre şeması budur. Farklı ülkelerde farklı diller ve yazılar kullanılabilir. Bakın Çince, Arapça, Türkçe, Latince. Yani baktığınız zaman bunlar farklı diller, farklı alfabeler kullanılabilir. Fakat devre elemanlarının sembollerle gösterimi bütün dünyada aynıdır. Yani mesela ben pil diyorum değil mi? İşte bunun Çincesi bu, işte Arapçası bu ama bütün dünyada sembolü bu. Anahtar diyorum mesela. Bakın okuyamıyorum bile. Bunları okuyamıyorum bile. Ama bunu dünyanın neresine giderseniz gidin bu bir anahtardır. Yani bunu bilelim arkadaşlar. Diller değişse de, yazılar değişse de semboller bütün dünyada aynı. Arkadaşlar sembollerle çizilen devre şemaları sayesinde dünya genelinde ortak bir dil sağlanmış oluyor. Yani düşünün, işte örnek veriyorum, Çin'de üretilmiş olan bir radyonun devre şeması bana geliyor ve bir problem çıktığı zaman ben onun nereden kaynaklandığını bulabiliyorum. Örnek veriyorum, işte Amerika'da üretilen bir telefonun devre şeması bana geliyor ve ben problem çıktığında o devre şemasında hangi elemanın hangi işe yaradığını bilebiliyorum. İşte bu dünya genelinde ne sağlamış oluyor bize? Ortak bir dil sağlamış oluyor. Peki arkadaşlar, şimdi devre elemanlarının neden sembollerle gösterildiğini öğrendik. Şimdi gelin bu devre elemanlarını tanıyalım. Basit elektrik devresindeki devre elemanları neler? Birincisi ampul arkadaşlar. Ampul dediğimiz şey devreye ışık veren elemandır. Yani devrenin ışık veren elemanı ampul. Eğer ki biz ampulü göstermek istiyorsak genellikle resim olarak bunu kullanıyoruz. Ama sembolü bütün dünyada bu. Arkadaşlar ampul her ne kadar böyle gösterilse de ampulün dikkat ederseniz çok farklı farklı şekilde olanları da var. Tasarruflu olanları var, akkor olanları var, led olanları var. Ama bütün dünyada sembolü bu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Artan ampul sayısına göre sembol çizimini nasıl yapacağız? İsterseniz bir de buna bakalım. Bakın şimdi iki tane burada dikkat ederseniz ampulümüz var. Şimdi ben buna sembol çizeceğim. Böyle iki tane yuvarlak içine çarpı. Bitti. Peki 3 tane olsa ne olur? O zaman da 3 tane yuvarlak, 3 tane çarpı. 4 tane olsa ne olur? <laughs> Bu çok basit arkadaşlar. 4 tane yuvarlak, 4 tane çarpı. Yani bunu arttırabilirsiniz. Ampul sayısı arttıkça bu şekilde çiziyorsunuz arkadaşlar. Burada şimdi buna akkor ampuller adı veriliyor arkadaşlar. Bunlara akkor ampul adı veriliyor. Bu ampullerin içinde şöyle bir tel var. Şu şekilde bir tel var. Bu tel şöyle arada bulunuyor. Yani tam şurada olması gerekiyor normalde. Fakat bu tel koparsa ya da işte yanarsa arkadaşlar, erirse o zaman ampulümüz yanmıyor. Yani böyle de bir durum var.
Gelelim bir diğer elemanımıza, pil. Pil arkadaşlar devreye enerji veren elemandır. Yani devrenin enerji ihtiyacı pil tarafından karşılanıyor. Pilin genellikle biz bu şekilde gösteriyoruz ama pilin çok farklı şekilde olanları da var. Böyle dikdörtgen prizma şeklinde olan, işte ince küçük şekilde olanlar farklı farklı da görebiliyoruz. Ama genelde biz bu şekilde resmini veriyoruz. Sembolü ise bu şekilde arkadaşlar. Bakın dikkat ettik mi? Uzun bir çizgiye artı, kısa bir çizgi eksi. Bu şekilde gösteriliyor. Bütün dünyada bu şekilde. Pillerin gösteriminde önemli bir nokta var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Artı kutup, yani uzun çizgi, şu gördüğümüz uzun çizgi artı kutbu gösteriyor. Eksi kutup ise kısa çizgiyle gösteriliyor. Bu arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şey. Bakın artı kutup, dikkat ettik mi? Uzun çizgi, eksi kutup kısa çizgiyle gösterilmiş. Pilin gösteriminde bu kutupların yönlerine dikkat edin. Sorularda bazen karşımıza çıkabiliyor. Peki birden fazla pil birbirine bağlanabilir mi? Tabii ki birden fazla pil de bağlanabilir. Pilleri birbirine bağlarken dikkat etmeniz gereken bir şey var ama. Eksi kutbu diğer pilin artı kutbuna bağlamanız gerekiyor. Yani eksi ile eksiyi birleştirmiyorsunuz. Eksi ile diğer pilin artı kutbunu birleştiriyorsunuz. Ya mesela burada iki tane pil var. Bakın artı eksi diğer pilin dikkat ederseniz artı kutbuyla birleşmiş. Böyle bir durum var. Sembolle de gösterirsek bakın artı eksi artı eksi sırayla gitmek zorunda. Peki 3 tane bağladığımızı hayal edelim. Bakın artı eksi artı eksi artı eksi direkt gidiyorsunuz. Artı eksi artı eksi artı eksi. Bu şekilde de gösterimi var. Arkadaşlar bu bazen sorularda çıkabiliyor karşımıza. Bu yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü hiçbir pili eksi iki kutbu denk getirip bağlayamazsınız. Bağlasanız da o enerji üretmez arkadaşlar. Yani bu şekilde bir devreyi çalıştıramazsınız. Yani bu yanlış bir gösterimdir. Bunu bilmenizi istiyorum. İki tane eksi kutbu bu şekilde bağlarsanız devreniz çalışmaz. Artı kutbu da bağlarsanız devreniz çalışmaz. Yani muhakkak sıralama nasıl olmalı? Artı eksi artı eksi diye gitmeli. Yani artı artıyı bağlarsanız da çalışmaz. Eksi eksiyi bağlarsanız da çalışmaz devremiz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki arkadaşlar bir diğer devre elemanımız ne? Anahtar. Anahtar dediğimiz şey devreyi açıp kapatmaya yarayan eleman. Yani devreyi kontrol etmemizi sağlıyor. Arkadaşlar anahtarın birçok çeşidi var. Bakın bunların hepsi birer anahtar. Yani şunların gördüğünüz, yani evde kullandığınız o lambaları açıp kapatmak için kullandığınız düğmeler de birer anahtar. Televizyonu açıp kapatmak için ya bunların her biri birer anahtar. Ama biz anahtarı bazen bu şekilde gösteriyoruz. Bazen bu şekilde, bazen bu şekilde. Yani mesela burada bu açık. Dikkat ederseniz ucu çıkmış. Bu da kapalı, yani basılmış. Şimdi açık ve kapalı anahtarı gösterirken arkadaşlar açık anahtarı bu şekilde gösteriyorsunuz. Sembolü budur. Kapalı anahtarın da sembolü budur. Bakın kapalı, açık.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Anahtar açıkken devre ışık vermez. Şimdi neden ışık vermez? Arkadaşlar anahtar açıkken elektrik karşı tarafa geçemiyor. Bakın elektrik buradan geliyor, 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 geliyor. Çok güzel geliyor ama düşünün bu anahtarın üstünden buraya geçemiyor. Niye? Açık. Bu yüzden açıkken devre ışık vermiyor. Peki kapatırsak ne olur? Kapatırsak ışık verir. Bakın geliyor, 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 geliyor. Bunun üstünden geçiyor. Bakın buradan tekrar geçip gidebiliyor. Yani açıkken ışık vermiyor ama anahtarı kapattığımız zaman devre ışık veriyor. Bu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Bir diğer devre elemanımız nedir? Kablo. Arkadaşlar kablo sizin de bildiğiniz üzere devredeki elektrik akımının dolaşmasını sağlayan eleman. Yani elektrik kabloların üzerinden dolaşıyor arkadaşlar. Kabloların içinden geçip dolaşmasını sağlıyor kablo. Resmi birçok şekilde gösterilebilir. Yani bunların hepsi kullanılabilir ama biz böyle gösterdik. Sembolü de arkadaşlar düz bir çizgi. Peki burada dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. Arkadaşlar bu gördüklerimiz duy. Yani ampulü taktığımız yerin adı duy. Pili taktığımız yerin ismi ise pil yatağı. Bu ikisi birer yardımcı eleman. Bu iki araç olmadan da devre çalışabilir. Yani duy olmadan da, işte örnek veriyorum pil yatağı olmadan da devremiz çalışabilir. Bu yüzden de bunların sembolü yok. Yani duy ve pil yatağının sembolü yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Duy ve pil yatağının sembolü yok. Peki şimdi bu devre elemanlarını tanıdık. Gelin şimdi bunu öğrenip öğrenmediğimizi test edelim. Şimdi ne demiştik? Ampul. Ampulü biliyorsunuz ki bu şekilde gösteriyorduk. Peki sembolü neydi? Biliyorsunuz yuvarlak içine çarpı. Pil arkadaşlar bu şekildeydi. Bir artı bir eksi kutbu olacaktı. Unutmayın, uzun olan artı, kısa olan eksi. Peki bir diğeri kablo. Kablo bu şekilde ve devre elemanında sembolü nasıl? Düz bir çizgi. Ve son olarak anahtar. Anahtarı unutmayalım. İki şekilde gösteriyoruz. Açık ve kapalı. Açık olduğunda şu şekilde açıyoruz. Kapalı olduğunda da bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Peki bunları öğrendik. Devam edelim. Şimdi devre elemanlarını tanıdığımıza göre gelin bu devre elemanlarından basit bir elektrik devresi kuralım. Evet. Nasıldı? Devre elemanlarımız hangileriydi? Anahtarımız vardı, kablomuz vardı, ampulümüz vardı ve son olarak da pilimiz vardı. Tabi bunları birleştirdiğimiz zaman hop arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ne oldu? Basit bir elektrik devresi deniyor buna. Basit elektrik devresi. Peki basit bir elektrik devresi de kurduk. Şimdi gelin bunun şemasını çizelim. Şeması nasıl çiziliyor? Bunu bir öğrenelim. Arkadaşlar elektrik devre elemanlarının tamamının sembollerle gösterildiği çizime devre şeması deniyor. Yani şimdi siz onun yerine resimleri yerine ne kullanıyorsunuz? Semboller kullanıyorsunuz. İşte bu sembollerin kullanılmasıyla oluşan çizime devre şeması deniyor. Bakın biz devremizi kurduk. Bu şekilde pil, ampul, işte anahtar, kablo falan kullandık. Bu devre kurulumu. Ben eğer ki arkadaşlar devre şeması çizeceksem mesela pil yerine artık bunu kullanmayacağım. İşte bunun sembolünü kullanacağım. Şu şekilde olması gerekiyor. Bakın pil yerine bu.
Artı yukarıda bakın, eksi aşağıda. Peki ampul, bakın ampul yerine direkt çarpı. Anahtar kapalı. Niye kapalı? Burada ben anlıyorum kapalı olduğunu. Çünkü ışık veriyor. Işık veriyorsa demek ki anahtar kapalı. Kablolar da zaten düz bir şekilde çizilmiş. Arkadaşlar şimdi burada dikkat edin şuna. Kurulu devreye bakarak, bakın kurulu bir devreye bakarak şu şemayı çizebilirsiniz. Bunun tam tersi de geçerlidir. Devre şemasına bakarak da bu devreyi kurabilirsiniz. Yani çift taraflı. Kuruluma bakıyorsunuz, şema çiziyorsunuz. Şemaya bakıyorsunuz, devreyi kuruyorsunuz. İkisini de yapabilirsiniz. Peki gelin beraber bu şemalardan çizelim. Bakın burada anahtarımız var. Ampulümüz ışık veriyor. İki tane de pilimiz var. Hemen bunları yerleştirelim. Bakın burada anahtarı ben nasıl çizmem gerekiyor? Ampul ışık verdiğine göre arkadaşlar anahtarımı kapalı çizmek zorundayım. Peki pillerim nasıl? Bakın artı bu taraftaymış. Dikkat ettiniz mi? O zaman artıyı böyle alacağım. Eksi. Bakın hemen bunu tekrar bağlayacağım. Artı, eksi. Peki ampulüm üst taraftaymış. Ampulümün yerine şöyle çiziyorum. Hop. Bitti. Peki bir tane daha çizelim. Arkadaşlar bu sefer dikkat ederseniz iki tane ampulüm var. Anahtarım var. Hemen şu şekilde çiziyorum. Bakın ampullerimi hemen çizdim. İki tane. Peki aşağı geldim. Anahtarı nasıl çizmem gerekiyor? Ampule bakmam gerekiyor. Ampul ışık veriyorsa hemen anahtarımı kapalı olarak çizmem gerekiyor. Devamında pillerime bakıyorum. İki tane arkadaşlar. Artı bu taraftaymış kutup. O zaman bunu bu şekilde yazıyorum. Eksi. Evet devam ediyorum. Artı, eksi ve bunları şöyle birleştiriyorum. Peki bir tane daha yapalım. Arkadaşlar bu sefer dikkat ederseniz 3 tane oldu. O zaman ne yapacağız? 3 tane çizeceğiz. Bakın 1, 2 ve 3 tane çizdim. Hemen anahtarıma bakıyorum. Işık veriyor. Demek ki anahtarım nasılmış? Kapalıymış. Ama pil sayım bir tane arkadaşlar. Artı kutbu buraya çiziyorum. Eksi kutbu da buraya çizmek zorundayım. Çünkü o şekilde gösteriyor. Ve sonra hepsini birleştiriyorum. Bitti arkadaşlar. Evet, son olarak bir tane daha çizelim arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz ampullerim ışık vermiyor. Demek ki anahtarım açık arkadaşlar. Hemen şöyle bir, iki tane ampulümü çiziyorum. Evet, şurada anahtarımı açmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü devrem ışık vermiyor. Peki devam ettim. Bakın artı bu taraftaydı. Eksi. Evet devam ettik. Artı, eksi. Son olarak birleştirdik. Hop, devre şemamızı çizdik. Bakın sembollerle çizmek çok daha kolay. Çok daha hızlı. Peki şimdi onu öğrendik. Başka bir soru tarzından devam edelim. Bize diyor ki arkadaşlar iki tane ampulün, iki tane pilin, bir tane anahtarın ve ışık veren bir devre çizmemiz isteniyor. Unutmayın iki tane neyimiz varmış? Ampul sayımız varmış. Hemen iki tane ampul çizelim. 1, 2. 2 tane ampul çizdim. Pil sayısı kaç tane? 2 tane. Pil sayısı 2 tane. Ve anahtar bir taneymiş ve ışık veriyormuş. Devremiz ışık veriyormuş. O zaman benim otomatikman bu anahtarı ne yapmam lazım? Kapatmam lazım. Yoksa devre ışık vermez. Unutmayın, pil sayısı 2. Hemen artıya eksi devam edelim. Artıya eksi hop çizdik. Bitti. Peki bir tane daha yapalım. Ampul sayısı bu sefer 3'müş. Pil sayısı 2'ymiş. Anahtar sayısı 1'miş. Ama ampulümüz ışık vermiyormuş. Demek ki anahtarımız nasıl? Açık. Hemen 3 tane ampul çiziyorum. Bakın 1, 2 ve de 3. Pil sayısı kaç tane? Evet, pil sayımız 3 tane ama anahtarımızı çizelim ilk önce. Anahtarımız nasılmış? Açık olmak zorunda çünkü ışık vermiyor diyor. Evet, 3 tane, pil sayısı 2 idi. 1, evet, 2 ve hop devreyi kapattık. Gördüğünüz gibi bu da bunun devre şemasıydı. Şimdi gelin biraz da bunların ışık verip vermediğini tartışalım kendi aramızda. Bakın burada bir sorumuz var. Diyor ki şu an bu kurulmuş olan devre ışık verir mi? Bakalım arkadaşlar, devremizi inceleyelim. Ampullerimiz tamam, anahtarımız kapalı ama burada bir sorun var. Sorun da şu, dikkat ederseniz piller artı eksi eksi artı diye gidiyor. Oysa ki biz şunu biliyoruz. Piller şöyle bağlanır. Yani nasıl olmalıydı? Artı, eksi, artı, eksi diye bağlanmalı. Az önce de söylemiştim ben. Pilleri eksi eksi bağlarsanız devreniz ışık vermez. Bu yüzden arkadaşlar burada buna ışık vermez diyeceğiz. Çünkü piller yanlış bağlanmış. Bir diğerine geçelim. Bakın ikinci devremize bakalım. Burada ampullerimizi kontrol ediyoruz. Evet, burada kurulu, piller doğru bağlanmış. Ama burada da sıkıntımız şu ki anahtarımız açık. Bu yüzden bu da ışık vermez. Peki şimdi buna bakalım. Arkadaşlar burada devremizi inceliyoruz. 3 tane pil doğru bağlanmış. Evet, kablolarda herhangi bir problem var mı? Yok. Ampullerimizde herhangi bir problem var mı? Yok. Anahtarımız da kapalı. Evet, bu devremiz ışık verir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Peki buna bakalım. Arkadaşlar burada şimdi kontrol ediyorum. Pilim var. Evet, anahtarım kapalı. Kablolarımı kontrol ediyorum. Aa, burada bir kopukluk var. Bu yüzden bu da ışık vermez. Peki bir diğerine geçelim. Bakın burada 3 tane ampulüm var. Evet, kontrol ediyorum. Çok güzel. Evet, burada herhangi bir sıkıntı yok. Burada da anahtarım kapalı. Bu da ışık verir. Peki bir diğerine geçelim. Arkadaşlar hemen şöyle bir kontrol ediyorum ampullerimi. Anahtarım kapalı. Çok güzel. Kablolar falan filan sıkıntı yok. Burada bir sorun var. Piller birbirine bağlanmamış. Piller birbirine bağlanmazsa yine ışık vermez. Evet. Bu şekilde de sorular karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Peki gelelim en sevdiğim soru tarzlarından bir tanesine.
Şekildeki elektrik devresi yanlış kurulmuş. Yanlış kurulduğu için de ampul ışık vermiyor arkadaşlar. Şu anda bu gördüğünüz devre yanlış. Bu yüzden de ampul ışık vermiyor. Peki neden ışık vermiyor? İlk önce sorunu tespit edeceğiz. Daha sonra da çözümü sunacağız. Yani nasıl ışık vermesi sağlanır onu tartışacağız. Şimdi bakın biz devremizi inceliyoruz. Devremize baktığımız zaman arkadaşlar anahtarımız kapalı. Bundan dolayı ampul ışık vermiyor olamaz. Bu arkadaşlar tamam. Burada sorunumuz ne? Pilden kaynaklanıyor. Piller arkadaşlar ters bağlanmış. Neden ışık vermiyor? Hemen şunu not alıyoruz. Piller nasıl bağlanmış? Ters bağlanmış. Peki nasıl ışık vermesi sağlanır? O zaman pilleri doğru bağlayacağız. Yani pilleri bağlama şeklimiz bu olmalı arkadaşlar. Artı eksi artı eksi şeklinde olması gerekiyor ki ampulümüz ışık versin. Bakın problemi tespit ettik. Çözüm önerisi sunduk ve devremizi yanmasını sağladık. Peki bir tane daha yapalım. Bakın burada yine yanlış kurulmuş. Bu yüzden ampul ışık vermiyor. Çözümü bulalım. Bakın burada dikkat ederseniz arkadaşlar. Hop şöyle bakıyoruz. Bakın buraya dikkat ederseniz burada evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da biz pillerimizi birbirine bağlamamışız. Yani problem pillerin bağlanmaması olması. Peki nasıl çözüm sunacağız? Pilleri birbirine bağlayacağız. Yani şöyle şurayı birbirine bağlamamız gerekiyor. Peki bir tane daha bakalım. Arkadaşlar şimdi burada da aynı şekilde bir problem var. Bakalım problemimize. Evet bakıyorum burada. Dikkat ederseniz pil yok. Pil olmadığı için arkadaşlar devremiz ışık vermiyor. Peki çözümümüz ne? Bir tane pil takacağız en az. En az bir tane pil takmamız lazım. Peki şimdi bir de buna bakalım. Arkadaşlar buraya da baktığımız zaman bu en kolay arkadaşlar. Bunu da size bırakıyorum. Yorum kısmına bunun neden ışık vermediğini ve nasıl ışık vermesi gerektiğini sizden istiyorum. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Evet. Buna bakalım son olarak. Arkadaşlar burada da bir sorun var. Neden ışık vermiyor? Çünkü anahtar açık. Arkadaşlar anahtar açık. Peki nasıl ışık vermesi sağlanır? Tabii ki anahtarı kapatmamız gerekiyor. Böylece devrenin ışık vermesini sağlayacağız. Peki arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.